Lan lan lan. Lan lan adama çarptık.
Abişim ne oldu sana abişim? Abişim evet ne olmuş sana, kanlar içinde yatıyorsun yerde.
Damla damla damlar, geri gelir şarkılarda bağırırsın.
Ya bu sesler de ne? Oyunda ses kasamıyorum, delireceğim ya. Arkadaşlar abişimin elinde buz var. Al bakalım sana buz. Allah. Arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar bu ne? Abişimin gözleri kapalı. Abiş sen uyur gezer mi oldun? Arkadaşlar beni de dinlemiyor. Ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar derece. Ah bana vuruyor. Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun? Dur. Arkadaşlar durun, ben şuraya kaçacağım. Abişim çok korkunç gözüküyor. Abiş dur yapma abiş. Arkadaşlar abişim uyur gezer olmuş. Abiş uyansana.
Damla damla damlar, kaybedince anlarsın.
Arkadaşlar delir delir şuraya saklanın saklanın.
Yeri gelir şarkılarda bağırırsın.
Hoş hoş geç geç. Arkadaşlar kapattık burayı valla. Of çok korktum ya.
Kitle.
Abiş dur kitleme, ne yapıyorsun? Abiş dur kitleme, çıkma dışarı. Arkadaşlar kapı açılmıyor.
Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Lan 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 lan. Lan lan adama çarptık. Git git ileri git ileri git. Bir şey yapma, önümü görmüyordum yani, bir şeye bakıyordum. Kardeşim ölme. Kardeşim ölme lütfen kardeşim. Bu adam burada ölecek. Ben kaçmalıyım.
Yardım çağır. Buraya gitme.
Gitmem lazım, gitmem lazım. Yoksa beni tutuklarlar. Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
Yardım edin. İmdat.
Ne oluyor?
Yardım. Yardım edin.
Abiş ne oldu sana abişim?
Aa,
Abişim ne oldu sana abişim? Abişim evet ne olmuş sana, kanlar içinde yatıyorsun yerde.
aa.
Doktor yok mu doktor?
Hemen yardım ediyoruz. Sakin olun Efe Bey. Hemen hemen yardım ediyoruz.
Doktor bey abişime ne olmuş? Birisi bir şey söylesin.
Yani şöyle olmuş, bir araba çarpmış, birkaç kırık var yani hayati tehlikesi biraz var ama çok yok yani.
Ya ne diyorsun doktor bey? Hayat tehlikesi var mı yok mu yani? Doğru söyle.
Ya Efe Bey, şu an Kaan'ın durumu kritik. Yukarıya almak zorundayız. Yukarıda bakacağız. Siz lütfen uzaklaşın.
Nasıl uzaklaşayım ya? O benim abim. Uzaklaşabilir miyim? Sen nasıl bir insansın doktor? Yazıklar olsun sana.
Efe Bey lütfen işimizi zorlaştırmayın. Yukarı çıkıyoruz. Hadi. Kaan Bey hemen ameliyat almamız lazım. Kaan Bey hemen ameliyata girmeniz lazım. Şöyle yatırayım sizi. Şöyle bir dakika. Yatamıyorsunuz. Lan nereye yattın? Heh, şuraya tamamdır. Heh, şimdi şöyle. Lan ne oluyor? Adam delirdi. Sakin olun Kaan Bey, sakin olun. Kaan Bey ne oluyor?
Doktor bey her yerim ağrıyor.
Tamam, sakin olun Kaan Bey. Şöyle şuralara sargıları saracağız. Şuraları el şey yapacağız. Kaan Bey, sizi birazdan bayılacağız. Şuradan ayarlayayım şöyle. Ha, tamamdır. Hop hop. Tamamdır. Şuradan şu iğneyi taktım mıydı? Tamamdır. Kaan Bey, 3 saniye içinde bayılacaksınız. Son demek istediğiniz bir şey var mı?
Doktor bey ben neredeyim? Aa.
Evet, şimdi hastane zamanı. Bayıldı Kaan Bey. Hadi bakalım. Şöyle şuradan iğneyi sokacağız. Şuradaki yaraları, şuradaki kemiği şu baskı yapmış. Şunu çıkartmamız lazım. Oğlum bu adam nasıl çarpmış bu? Her yeri kırılmış adam ya. Yazıklar olsun, böyle insan olur mu ya? Allah'ım ya Rabbim. Şöyle şuradan boynunda bir sorun yok. Sadece bacaklarında biraz şey var. Bir de sol kolunda. Tamamdır. Şimdi uyanmasını bekleyelim bakalım. Of of. Yemin ederim çok üzüldüm bu adama ya.
Abişimi gidip görmem lazım. Abişim yukarıda mı? <laughs> Ya benim abişim yatıyor ya. Of of, keşke uyansan abiş ya. Keşke uyansan. O kadar güzel olurdu ki uyansan. Of of. Arkadaşlar ben dayanamayacağım. Aşağı ineceğim, çok kötü oldum ya. Of of. Allah'ım yarabbim. Telefonum nerede? Telefonum da yok. Of, delireceğim.
Ne oldu sana? Ne oldu? Kaan. Kaan iyi misin? Kaan lütfen gözlerini aç. Çok korkuyorum. Lütfen.
O sesler ne ya?
Beni sensiz, beni sensiz bırakma. Bebek Style'ı bırakma lütfen. Lütfen kalk Kaan lütfen. <laughs> Lütfen yalvarırım.
O sesler ne? Melis.
Kaan lütfen kalk.
Melis. Sen mi geldin? Sen niye buradasın? Ne işin var burada senin?
Kaan ben her şey için özür dilerim. Yaptığım hataların farkındayım. Ama lütfen kendine gel. Çok korkuyorum. Oğlumuz babasız kalmasın.
Şimdi mi aklın başına geldi senin? Ben kaza yapınca mı aklın başına geldi? Niye daha önce gelmedin? Ah, acım da var çok.
Kaan. Kaan ben her şey için çok pişmanım. Sen haklısın. Özür dilerim. İkinci bir şans ver. Herkes hata yapar.
Herkes bir hata yapar. Yani şans vermek lazım da şimdi sırası bunun. Aa, her tarafım acıyor.
Tamam tamam tamam, sen sakin ol. Sen kalktın ya, ölmedin ya, bana bu yeter yani, çok mutluyum. Kaan of.
Bebek Style'a selamlarımı yolla.
Bak artık
Babası iyi, merak etmesin.
bak Kaan, üstümdeki kıyafetlerimi de değiştirdim artık. Çok yeni bir kız oldum yani. Çok değiştim. Bütün hayatım değişti. Bundan sonra sözünden çıkmayacağım.
Vallahi bilmiyorum. <clears throat> Benim şöyle bir şeyim var. Seversem çok severim. Asla bırakmam onu. Seni de asla bırakmamıştım. Ama bir kere bırakırsam bir daha da geri dönmem normalde.
Kaan bana bir kez şans verir misin? Lütfen Kaan.
Vallahi bilmiyorum Melis. Bilmiyorum. Kafam çok karışık. İzleyicilere sormam lazım. Sen şimdi git, ben düşüneceğim bunu.
Tamamdır Kaan'cığım. Öpebilir miyim seni?
Hayır, öpemezsin.
Tamam Kaan, ben gidiyorum. Lütfen dikkat et, tamam mı? <laughs>
Merhaba, ben Kaan Bey'e bakmaya gelmiştim ya. Yakın dostumdur da. Yani sorun yoktur. Şöyle yukarı çıkalım. Selamun aleyküm.
Aa, sen bana çarpıp kaçan adamsın.
Kardeş, sen şimdi polislere benim tipimi söyleyeceksin. Arabamı söyleyeceksin. Değil mi?
Yani çarpıp kaçtın o kadar. Hain seni. İnsan bir yardım eder. Oturur bakar iyi miyim diye. Sen kaçtın gittin.
Kardeşim, yapacak bir şey yok. Korktuk diyoruz sana, kafana sıkarım senin ha.
Ulan ulan elinde silah var. Yardım edin.
Bağırma oğlum, bağırma valla bak çıldırtma beni. Şimdi beni iyi dinle. Polislere öteceğini bildiğin için bugün son günün. Son dileğini dile Kaan Style'a, son dileğini dile.
Ulan hain seni. Sen nasıl kötü bir adamsın. İnsan değilsin lan sen. İnsan değilsin. Başımdan rahat bırak beni. Zaten yaralıyım. Aa,
Son duan ettin mi?
son duam. Ulan yapma.
Geliyor. Kafana. Bekle oğlum, bekle.
Kardeşim var. Ailem var.
Lan abişime çarpanlar mı buymuş? Buraya gelmiş. Bir tane adam geldi mi takım elbiseli?
Evet, şu an yakın olarak Kaan Bey'le konuşuyor. Yakınıymış.
Ya ne yakını? <laughs>
Öleceksin Kaan. Bitti.
Hayır.
Yardım edin. Aa, Efe. Tam zamanda geldin. Aslan kardeşim benim ya.
Abiş iyi misin?
İyiyim iyiyim. Ama beni vuracak da az daha. Son anda geldin yetiştim valla.
Abiş merak etme, işini bitirdim onun. Abiş çok korktum sana bir şey olacak diye, abişim benim.
Vallahi Efe ben de korktum bana bir şey olacak siz de abisiz kalacaksınız diye ama bir şey olmadı. İyiyiz iyiyiz.
Abiş kalkabiliyor musun artık?
Aa, birazcık gücümü toplamam lazım. Style gücü. Of, biraz hala ağrılarım var ama yürüyebilirim sanırım.
Hadi abiş ha gayret. Abiş bir şey diyeceğim. Ne oldu ya bugün kaç tane misafir geldi ben anlamadım. Bir sürü olaylar olmuş.
Efe vallahi hiç hatırlamıyorum. Bugün bir araba çarptı bana galiba ama nasıl çarptı inan hiç hatırlamıyorum. En son çarptıktan sonra beni bıraktı kaçtı gitti.
Abiş bu araba çarptı. Abiş bir şey diyeceğim. Ondan bahsetmiyorum. Misafir falan yok. Abiş bir şey duydum ben. Doğru mu? Ama korkuyorum sormaya kızarsın diye.
Ha misafir dediğin. Evet ziyaretçim vardı Efe. Misafir ne? Allah'ım eve misafir mi geliyor?
Abiş ne bileyim ya. Of kafam karışık işte. Abiş bir şey diyeceğim.
Efendim
Ama kızmak yok.
nasıl yok? Ney?
Abiş Melis abla mı geldi bugün?
Sen nereden öğrendin bunu?
Abiş doktorlardan öğrendim.
Evet Efe Melis geldi. Ve barışalım diyor. Tekrar beni affet diyor.
Peki abi sen ne yapacaksın?
Ben ne yapacağım bilmiyorum Efe. Ben hala sinirliyim Melis'e birazcık ama
Birazcık duruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum.
ya lan neyse hadi eve gidelim ya. Burada ne yapacağız daha?
Abi ya gel gidelim vallahi var ya. Abi korumalar da evi iyi koruyor değil mi?
Vallahi of, korumalar koymuşsun ha. Asker mi bunlar? İyi iyi.
Evet abi evet komando bunlar. Bizim evi koruyorlar.
Oy, eline sağlık. Bakalım.
Abi bizim arabaları da buraya koyayım. Çok güzel durmuyor mu?
Vallahi Efe güzel duruyor da. Şimdi bu benim araba, bu da senin araba değil mi? Öyle anlaşmıştık.
Yok abi bu benim araba, bu senin araba.
Allah'ım ya, ben bunu istemiyorum Efe ya.
Abi tamam sıra sıra bineriz. Ben onu istediğimde binerim, sen bunu Ne oldu?
Allah! Kaputa sıkıştı elim. Elim kaputa sıkıştı. Ah.
Hah tamam kurtardım abi.
Ulan neymiş böyle ya, neyse. Bak burada at varken ne güzel. Of deh dıgıdık dıgıdık.
Tamam abi sen atla gezersin o zaman. Ben arabayla gezeyim çünkü.
<laughs> Neyse ben bir tane ATV alacağım kendime bu arada.
Abi ATV çok iyi olmaz mı? Bayağı iyi olur, yanlarız.
Vallahi yanlarız Efe. Bir tane de motor alayım diyorum. Ama birazcık para biriktirmem lazım.
Evet abi ya.
Bak yüzüme niye kapatıyorsun?
Allah yüzüne kapandı.
Ben gelmiyor muyum?
Abi kendi kapandı abi kendi kapandı. Özür dilerim Allah Allah ya.
Neyse.
Of abi seni bir doktora mı götürsek, farklı bir doktora? Bu doktorlar çok kötü. Ben bunları göndereceğim abi. Hiçbir şey yapamıyorlar. Bu bir. İkincisi abi sen uyur gezer. Nasıl oldun ya? Uyur gezer araba çarptı abi. Uyur gezer beni kilitledin. Sonra gittin araba çarptı sana.
Ne bir dakika bir dakika, ne anlatıyorsun sen ya? Ne uyur gezer ya ben. Evet yolda gördüm kendimi de yola nasıl geldim ben?
Abi sen uyur gezerken geldin böyle, tamam mı? Geldin böyle. Burada açtım bak, dolabı da açık bırakmışsın zaten. Tamam mı? Dolabı kapatayım ha. Abi muz aldım dolaptan. Ben de sonra sana abi ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Hop ayağını muzu attım böyle, sen yere düştün tamam mı?
Aa, onu öyle bana da ver bakayım.
Al bakalım.
Anam bu ne böyle? Lan muz niye fırlatıyorsun bana?
Ah.
Oha. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Oha.
Abi evet çok iyi. Hop.
Oy ay ay. Geliyor mu bu kendi kendine? Hop geliyor vallahi.
Evet. Abi bir şey diyeceğim.
He.
Abi işte ben sana fırlattım, sonra sen hiçbir şey olmadı. Sana vuruyorum hiçbir şey hissetmiyorsun. Sonra abi gittin tamam mı? Gitmişsin beni kilitledin. Üst kata şuradaki şeye. Beni korkuttun, kilitledin. Sonra gittim burada sana araba çarptı.
Ben seni mi kilitledim? Oğlum ben seni niye kilitleyeyim ya? Allah Allah ne garip şeyler yapmışım.
Abi işte uyur gezerdin, ne yaptığını bilmiyordun ki.
Doğru doğru. Çok garip ya.
Of abi beni çok korkuttun. Bir daha uyur gezer olma lütfen lütfen lütfen.
Efe bu elimde olan bir şey değil ki. Ben de nasıl olduğumu bilmiyorum yani.
Ya abi ama bir şekilde olmaman lazım çünkü çok kötü. Büyücüye gitmemiz lazım.
Ya büyücüye gideceğiz ya da doktora gideceğiz. Efe büyücü ne yapabilir ki?
Abi doktorlar hiçbir şey yapamıyor. Büyücüye gidelim, büyücü halleder.
Ha, öyle diyorsun. İyi tamam bari gidelim.
Hadi abi şeye gidelim. Arkadaşlar neyse bugün videomuz bu kadardı. Sağ ve sola çıkamayız. Ortadan kalın. Sağ sola çıkmayı tıklayın tıklayın. Hepsi çok seviyorum. Hepsi gidiyor. Ve.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.